Merhaba, ben Mino. Bugün seninle zıt kavramları öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Bu fil çok büyük. Büyük şeyler genelde ağırdır. Senin çevrende büyük bir şey var mı? Haydi birlikte bakalım. Bu karınca çok küçük. Küçük şeyler genelde sevimlidir. Minik bir şey bulabilir misin? Mino seninle yarışmak istiyor. Bu zürafanın boynu çok uzun. Haydi sen de uzun bir şey göster. Bu kurbağanın bacakları kısa. Kısa bir nesne bulabilir misin? Mino merakla bekliyor. Bu tavşan çok hızlı koşar. Hızlı hareket edebilir misin? Mino'ya yetişmeye çalış bakalım. Bu kaplumbağa çok yavaş yürür. Hadi yavaşça yürümeyi dene. Güneş çok sıcaktır. Sıcak bir şey hatırlayabilir misin? Belki bir çorba. Dondurma soğuktur. Soğuk bir şey düşündün mü? Kar topu olabilir. Mino bugün çok mutlu. Sen de mutlu musun? Mutlu yüzünü göster. Bazen üzülmek normaldir. Üzgün olduğunda kimi çağırırsın? Mino hep yanındadır. Zıt kavramlarla oynamak çok eğlenceliydi. Mino seni çok seviyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.